Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra Hazreti Ömer, Medine'de kuraklık oluyor. Hazreti Ömer minbere çıkıyor, dua yapacak. Orada şunu söylüyor. Allahümme inna kunna netevesselu ileyke bi nebiyyik. Ya Rabbi biz senin peygamberini tevessül eder. Tevessül aracı koymak demek. İslam'da aracılık vardır arkadaşlar. Şefaat de aracı koymak demektir. Ayağımıza sıkmayalım yani. Aracı koyma. Ne demek ya? Allah'la arana aracı koyma. Nereden çıkıyor bu söylemler ya? Onun için birisi Necip Fazıl'a dedi yani peygambere ne gerek vardı? Necip Fazıl kayık şeyde geçiyor, gemide geçiyor karşıdan karşıya. Ne gerek var? O da okuyordu bir şey. Kafasını hiç kaldırmadan dedi ki o zaman yüzerek geçsene karşıya dedi. E, vapura niye bindin? Aracıya gerek yok. Ne demek? O zaman peygambere de gerek yok. Peygamber de bir aracıdır. Haşa ve kella. E şimdi sen en basit, yani Mahmud Efendi Hazretleri öyle derdi. En basit meslek sepet örmektir kamıştan. Onun bile bir hocası vardır, bir ustası vardır. Şu nefsi terbiyenin, şu ruhu ıslahın bir hocası, bir mürebbisi, bir şeyhi olmaz mı? Bak bu kadar ilimlerin hocası olmaz mı? Hangi adamı tıp fakültesine veyahut da tıp hastanesine hoca yapmışlar? Tıp fakültesini bitirmeden, hangi hukukçuyu kalkıp da hukuk okumadan, kitaplardan okuyarak, hoca araya koymadan hakim etmişler? Böyle bir şey olabilir mi? Elbette ki her alanda insanın bir aracısı olur. Ama o aracı aracıdır, maksat değil, vesiledir. Maksadımız Allah'tır, peygamberdir, ahirettir. Dolayısıyla biz peygambere aracı ederdik. Fetusqiyene. Bizi yağ, yağmur yağdırdın. Ve inna netevesselu ileyke bi ammi nebiyyina feskina. Ya Rabbi şimdi Resulullah aramızda yok ki vefat etse de yine e, tevessül caizdir. Fakat burada Hazreti Ömer öyle demiyor. Ya Rabbi amcası aramızda, Abbas aramızda, onun hürmetini bize yağmur ver Allah'ım diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh hutbede.